Şimdi arkadaşlar pamuğu görüyorsunuz. Yaklaşıyorum şu anda. İyice yanındayım. Fotoğraf da çekeceğim. Şimdi pamuk yayınındayım. Gel. Az önceki bir kaza oldu. Şimdi devam ediyor. Ben
Kaplumbağa mı çek?
Nerede Baran? Yürüyorum bak.
Gel gel burada.
bu tarafta.
Aha. Aha geldi. <laughs> Ayağını parmağını kapacak.
Bak hızlanışa bak hızlanışa.
Koş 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 koş.
Kapıyı kapatabilir misiniz en son çıkan? Kaplumbağa şu anda yayında, korkmayın. Koltukların altına doğru ilerliyor. Şu anda şeyin altında. Alt çekiş başlatılıyor.
Gidiyor oğlum, şunu al artık bak.
Yes, an baba sen bir karışma.
O benim yanlışlıkla ayağımın altına bir gelir mi?
Aldım annesi.
Anne var.
Güçlü mü?
Evet.
Devam ediyoruz millet.
Ha, uzun.
Aslında onun kulaklarını almak lazım ya.
Annemin terliği. Kaplumbağa önümüzde.
Ben cesaret edip de kesemedim.
Cesaret ediyorum onu çekmeye
Baran yapar ya onu.
Aa.
falan.
Bunu veterinere mi götürmek gerekiyor öyle ya? Kesmesi için.
Siz kesemez misiniz?
Ben hiç kesmeye de gerek yok, doğal halde iyi ya.
Kesemeyiz.
Dokunmadan iyi.
Kesemeyiz. Baksana çok uzun.
Çok uzun.
Ama çok yumuşak. Sert değil.
Ha.
Ha, baksana yumuşacık.
Anne yere koy lütfen.
Onu kayalara sürtüyor, şeyde akvaryumda kayalara sürte sürte küçültsün abi.
Anne.
Öyle şey mi?
Annemin yüzünden pamuk.
E normal doğadan alıyor millet, şey mi getir bir keselim dayı mı diyor ya.
En baştan seveceğim onu. Şu anda seviyorum.
Hakikaten ha, normal doğada ne yapıyor? Doğru söylüyor.
Arkadaşlar bu arada kalite diye şey yüzünden
Ama niye kedilerin köpeklerin de normal doğada yaşayanlarınki kesilmiyor, evdekilerinki kesiliyor.
kalite şey onun yüzünden yani, o yüzden, yoksa bir sıkıntı yok bende, benim açımda.
Hemen çözüm. Çözüm abi. İşte o yüzden o sevgisi geliyor. Mahalleye gelir. <laughs> Mahalleye gelir.
Şimdi annemin terliğinin oradayız.
Sokak gelir.
Anne, anne onu bir sevsene arkadan.
Baran sen tatlı yemiyor musun?
Bilmiyorum. Anne ayağını çeksene.
Ben ona karşıyım kardeşim.
Bundan sonra esnafın can dostu.
Şu anda bize <laughs> doğru geliyor.
Kimsenin ağzına şununa bununa hak ettiğine sen hak etmiyorsun diye değil.
Bizi gördü. Şu anda durun bir dakika.
Öyle alıyorsun, sen de ondan
Hayır.
Kaydı izlemiyorum.
ona göre.
Anlatamıyorum. Biz ona o almıyorsun demiyoruz.
Ben niye on sene... Sen diyorsun ki ben de onun kadar alayım, ben de onun kadar
Sessiz olun.
Evet.
çalışıyorum.
Arkadaşlar biraz
Evet.
Öyle bir şey yok ama.
babam konuşuyor da
Sen, senin görev
Çalışıyorum. Ama
sizden çok çok çok
tanımın bu.
çalışıyorum.
Ama senin görev tanımın bu.
özür dilerim. Sessiz olun.
Senin tabi olduğun şeyler bu.
Barancığım lütfen.
Sessiz
Seninle hemfikir
Sen bu hakları...
olabilir misiniz?
olamadığımız konu ne biliyor musun?
Hayır.
Barancığım bak olamayız, sohbet ediyoruz.
Sen bizim senin kadar çalışmadığımızı düşünüyorsun.
İstersen
Sadece o
Hayır
odana gidelim.
yani.
öyle
Sen bizim
Ben de
düşünmüyorum.
çalışmamızı beğen, ne
Hı.
Hayır öyle düşünmüyorum.
yapıyorsunuz ki diyorsun. Ona ima ediyorsun.
Hayır öyle düşünmüyorum.
Bağıracağım. Tamam.
Sen bunu bile bile girdin.
Sessiz olabilir misiniz?
Bile bile girdim. Beni de mülakat elediler.
Bunu bile bile girdin.
Ne yapabilirim işte?
Yapacak bir şey yok. E, tam ona bakarsan beni de hakimlik mülakatında elediler.
Ee, ee, ne yapalım şimdi?
Sayıştay'da elediler.
Hadi video bitti arkadaşlar.
Hakim buldu. Böyle bir şey değil.
Hadi bye.
Ben de diyebilir miyim Sayıştaycı kadar para alayım?
Bunu YouTube'a yollayacağım.
Öyle bir şey yok. Bu kadrolar belliydi, tamam mı?
Bir dakika.
Ben geri zekalı mıyım on sene emeğimi, uzmanlığımı
Son bir pamuğu görün. Hadi bye.